Hadi abi hadi konuşun abi. Ağzınız konuşsun biraz lütfen ya. Burada ranked oynuyoruz.
Abi bir tane TSM oyuncusu var, bir tane IV oyuncusu var.
Ciddi bir şey. Bot var. <laughs> Ha.
Ben hayatta ağzımı aç.
Hı.
Atlamıyoruz anladım kadarıyla derken elim yanlışlıkla klavyeye çarptı biliyor musunuz? Lan bot!
Tamam, Monte'ye mi uçtuk? Ne yaptık?
Ha, Pecado güzel işte.
Geldim geldim pardon. Tabii atlamadık mı ya?
PK'da mı daldım?
Tabi tabi.
Site gitmeyelim mi? PK'da dalalım. Tamam.
Daldım o zaman.
Dalın oğlum, ne olacak? Korkanın çocuğu olur mu ya? Bırak. Gelen olursa kaçarız en kötü yani, yapacak bir şey yok.
Yok, ben senin ilk 5 maçın diye bir dedim. İlk maçı belki güzel oynamak istayer falan dedim de.
Abi bırakalım
Havuza
Gördüğünüz gibi
bunları North'ta
falan at.
bomboş.
savaşsınlar. Biz oynarız rahat rahat.
Bomboş.
Bomboş bomboş hiç kimse yok.
Bomboş abi.
Beryl nasıl mito?
Uf. Herkes Beryl mi oynuyor şimdi?
Hı hı.
Evet.
O ne oğlum, öyle silah mı olur?
Hani 2 aydır Beryl oynuyordum. Keşke gelmeseydi güncelleme.
Lan keşke Beryl skin'i çıkartmış olsaydım.
Of. Ama gerçi o zaman kimse şey yapmıyordu ki.
Evet. Doğru. Aa, makine. Rankta loot bayağı iyi ama değil mi?
Güzel güzel.
E-spor gibi ya.
O kadar değil ama güzel.
Artık şeyler çok. Safe'leri falan aynı atıyor.
Fazladan Beryl olursa alırım. Arabalar nasıl? E-spor falan var mı?
Yok.
Yok.
Nasıl yani?
Şey var ama tank var, flare gun dersen.
Tank mı var?
Yarı e-spor yarı normal yapmışlar. Garip bir şey.
Tank olmasaydı evet.
<laughs> Tank ne lan?
Flare olması iyi. <laughs> Flare gun var işte. Adam tankla dolanıyor.
Ruhu kaç maç yaptınız?
6 abi.
Yani bugün 6.
Geçmiş olsun.
Ömer biz bu Erangel'i ne yapacağız ya?
Biz Miramar'ı ne yapacağız asıl ya?
Miramar'da 20 25 puan topladık.
Aynı turnuvada mısınız siz?
Erangel'de 3 puan topladık.
Siz aynı turnuvada mısınız?
Evet.
Hı hı.
Oğlum senin TSM'in olduğu turnuvada ne işin var Şehmuz? Allah aşkına ya. Bir kendine çeki düzen ver artık lütfen ya.
Ne yapayım? Geri çekilelim turnuvadan.
Dikkat etmen lazım biraz. Ne yapalım şimdi? <laughs>
Şehmus'un olduğu turnuvada TSM'in ne işi var bence ya.
Burayı da fightlıyorlar.
Evet, bir de öyle bir durum var ya. İtiraz etmediniz mi Ayro?
Avrupa'nın en büyük turnuvası. Host yok mu?
Ben olsam itiraz ederdim yani. Ne çatıştınız be üf.
Bir ring.
Ama bu arada IV bayağı iyi oynuyor ya. Çok hoşuma gitti, bugün izledim de.
Erangel'i de bir oynasak kanka. Erangel'de leş atıyoruz.
Vallahi Miramar izledim ben.
Miramar'da iyi oynadık da. Halledeceğiz ya.
Berat yok ediyor.
Berat maçta 15 vurdu ya.
Bir takım full wipe'landı mı?
Tabi Whiteland evet.
Evet.
Ringdeler şu an diğer takımda.
Tamam.
İşaret koyma hangisiydi ya?
Radyo mesajı. Şeyde.
Bu büyük kırmızılarda adam var ha, dikkatli olun.
Tam onu soracaktım bu arada. Onu çok iyi dedin. Ben buradan çıkmayayım o zaman.
Çok iyi derim de. Radyo mesajı.
Hala ringi lootluyorlar.
Bana tutamaç lazım ya. Dikey varsa. Uç lazım.
Kola bomboş lootlayız yine.
Berilime.
Böyle işaret koyuyoruz ya. Radyo mesaj mı o?
Evet olması lazım.
Lan söylüyorsun.
Ayro.
Yalan değil bu arada. Ayro.
Efendim?
Ayro.
Ha.
Pin attığımız şeyi soruyor da mito.
Konuşmuyordun da bir.
Yemek yiyorum ya.
Ha, sıkıntı yok, tamam.
Afiyet olsun abi.
Ben mikini kapalı unuttum falan sandım da.
Mark my location.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Quick marker. Quick marker değil ya. Hayır. Quick marker pusuladaki. Combat'ta mı? Ya. Aa.
Kombat'tadır bu arada, doğru.
Radyo mesaj wheel oğlum o. Oğlum bu haritadaki işaret yok mu? Onu bir tuşla koyuyorduk ya. Onu diyorum ya ben.
Radyo mesajı değil mi o ya?
Ben de öyle biliyorum.
Değil mi?
Öyle olması lazım.
Buraya geçtiler. Pinime geçti bir tanesi.
Pinine tamam. Bu redlerde ben kimse görmüyorum bu arada ya.
4 numara.
Yarım saattir.
Vallahi o.
Katlıya geçti. Ya Pola cidden inanılmazsın ya.
Harbiden oymuş lan. Harbiden oymuş ha.
Bu kadar mı güvenimiz yok ya? Allah.
Harbiden oymuş.
Ne oldu?
Bir an inanmadım çünkü ilk Şeyhmuz dedi ya. Sonra Ayroh deyince bir deneyesi.
Eyvallah eyvallah.
Arkadaşlar Circle'a gidiyor muyuz yoksa gaza ölecek miyiz?
Aa, burada adamlar var hala.
Sıkıntı yok. Bana redde
Vurmuyoruz mu bunları?
Benim bir...
adam var dendi. Bekliyordum.
Var. 4 numarada adam şu anda. Bir tanesi. Red'de adam var. Red'in altından
Red'de hala adam mı var?
Ve
O ring lan o.
Ring, aynen alışmışız bootcamp'e. Bir de binak var.
Red deyince ben arkamdaki şeyden bahsediyorsun sanıyorum.
Dur benim ateş etme tuşum gitti.
Ringin alt katında nak bana nade atıyorlar. İçeri gir, soldan flank atıyordu bir tanesi herhalde.
Geliyorum ya, herhalde burada yoktu. 2 saattir sıkmıyor bana.
Gel Ayroh gel beraber sağlı oynayalım biz bu ringe.
Hı hı. Ringe dümdüz girmedik mi ya?
Öyle mi dersin?
Koşan var burada. O kadar koşmasan olabilirdi aslında ama. Canın sağ olsun baba.
Bu karşıda adam var mı Şeyhmuz?
Her türlü vurmayacak mıyız yani zaten?
En son vardı. Geçmiş olabilir bende kalınca reze falan. Nade geldi.
Sen üst katta mı nakladın?
Alt kat girişte. Burada iki var yakın.
Benim katımda Ayro.
Aynen. Birinci kat. Diyor. Kötü o.
Burada var bir tane.
Geldim arkandayım.
İki nak.
Ben koşuyorum.
O merdivenin orada mı ikiler?
Ha. Gel.
Nice.
Nice.
Tamam, bütün lootları.
M.
Beryl var mı peki?
Bunda yok.
Bir ilmi be.
Scar yok mu ya? Scar da çok iyi.
Scar'a ne oldu?
Scar'a buff gelmedi de.
Scar da bayağı iyi bu arada ya. Bu aralar
5 ya şeyi kötü olduğu için, M4 kötü olduğu için 5.56'lar arasında iyi. Hepsinin reloadları yavaşlatıldı yanlış bilmiyorsam.
Hı hı. Yok mu bir cheek pad ya burada?
ben de uç aradım da çıkmadı ya. Neyse uçsuz kullanacağız Beryl'i bulana kadar.
Sen Chickpet'e ihtiyacın var mı? Koskoca TSM'de oynuyorsun ya.
Var abi. Olmaz olur mu?
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Allah.
Gaz.
Hadi gidelim o zaman.
Bence de artık hadi. İki aracımız var bu tarafta.
Allah rızası için artık oynayalım biz de oyunu hadi.
SLR'a kom takmıyorum ben ya. Hiç gerek yok.
Ömer 2x istiyor musun hala?
Ben mi? Allah.
O şeyden tepeden sıktı.
Tepeden ateş eden var.
Ne oldu lan bana?
Tamam. Bakıyordum.
Buradan bir yerden sıktı. Pinimden galiba.
Yakın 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 sarı mark. Üstüne koşuyorum ben.
Body shot'lı. Bir daha body shot. Aynen.
Bak.
Güzel.
Bir de çok yukarıda vardı galiba. Kulübe tarafında olabilir. Ağaçta mı? Yok, sen attın bombayı herhalde.
Hı hı.
Hayır attı.
Görmüyorum. Tek başına niye geldin?
Kulübenin <laughs> uzaktan sıkıyordu. Çok uzaktan sıkıyordu başkası ya. Yanlış mı duydum ben?
Ben bir kit gömüyorum burada ya.
Tamam. Edge'den oynayabiliriz sanki ya. Böyle ortalara gidip boş yere ölmeye gerek yok. Mesela bunlara bir vurmaya oynayabiliriz.
Anana uğradığını sandviç yiyordum ya.
Evet, ben de bir şeyler yemeye çalışıyorum bir yandan. Çok zor. Uzak East'ten sıkan var.
Pola dikkat et, buradalardı adamlar.
Biliyorum biliyorum, sağlı geliyorum.
Sağ iki katlı beyazdan sıkıyor.
O arkada var.
Headshotladım onu ben. Bir de villanın ikinci katında var. Lan. Fena nice. Biri tam tepemizde var. Şemus yakınında.
Öldü yakın.
Tamam.
Ömer'e smoke lazım, arkada sıkıyor.
Beyazda iki katlı da headshotlı SLR var. Bir de villada oynuyor biri.
Bakıyorum.
Beyaz iki katlının arkasındakine vurdum ben. Evdeki de yedi, arkadaki de yedi.
Eski katlının arkasında kayada.
Eyvallah.
Kayada.
İki katlıdaki bir daha canı oturdu.
İkinci katta değil mi o?
Evet.
Yedi, beni nakladı. Kayadaki yaşıyor hala. Yap yapacak ihtimal.
Senin önündeki büyük kayada mı?
Hayır hayır, pin. 4 numara ya.
Ha.
Woo!
Let's go.
Baby! Kaydek koşuyor. Eve giriyor, eve giriyor.
Ben rezdeyim.
İki tane body shot'lı. İki tane body shot'lı.
Tamam, rezdeyim ben.
Hayır hayır hayır.
Adamın sesi gelmedi, ayak sesi ya. Bir tane öldü. Hele. Duymadım adamın ayak sesini.
Oğlum ne koydum o çocuğa ya. Arkamız oynuyor bu arada Northeast.
Hayır.
Düzelmedi mi lan o? Anla ki.
Drop mu oldu yine? Abi sizin de yayınlarınızda drop oluyor mu?
Bende yok abi.
Oluyor. Bende oluyor arada. Ya arada bir başlıyor böyle. 3-5 3-5 atlıyor ama atlıyor yani.
Böyle arada oluyor ve can sıkıcı.
Yayını kapatıp açana kadar devam ediyor.
Hadi gidelim o zaman.
Haydi.
Evet, gitmemiz lazım artık.
Arabayı alıyorum ben yol kenarı.
Bunların arabası yok mu hiç ya?
Al buradaki oğazı. Alın buradakini. Ben buggy aldım.
Herhalde biz kendi arabamıza yine gidelim.
Şurası da gelecek ha, Mark 2.
Hı hı.
Bir kişi vardı orada ama sadece.
O West kırıktı bu arada.
Aynen.
Bir şey var mı ya? Kask yelek.
Bir yelek vardı da.
Herkese lazım galiba.
Aa, adam gelmiş burada.
Tamam okey. Aldım şuradan tepeye.
Duvarda.
Duvarda birisi. Headshotlıydı o duvardaki.
Nate'ledim.
Ne var?
Knock.
Çok iyi.
Çok güzel.
Nice.
Bitti mi?
Hı hı.
330 tepe, evet bitti. İşaretledim 3.
Burada iki West var.
Ben bir kask yelek bakacağım.
Bak burada. Valla üstünde şeyin.
Ben mito aldı onu.
Bir saniye, bir saniye, bir tane daha geldi galiba. Yanlış mı duydum ya?
Bunlara East'ten ateş eden vardı. Gayet olabilir ya.
Ya arkan. Aynen.
Arkamızdan sıkıyor sağ. 3 kişi.
Headshot'lı.
Helal.
Diğeri de headshot'lı. İki tanesi headshot'lı. Nokum.
Ben alt eve iniyorum bu arada.
Safe'im, safe'im, safe'im.
Push'u tutarım gelirse.
Aynen öyle ya.
Tutamayabilirim tabii. Denerim.
Ah, sniper'ım olsa ne güzel olurdu.
Evlerin arasında full West var.
Okey.
Ya bak burada. Buradayım şu an West'in.
Alacağım şimdi.
2'ye de benden birisi de. Hala aynı yerdedir. 3 kişiler orada. Bunlar sollu dolanmak isteyecek bu arada. Şu tarafa doğru. 3'ten. Sağlı görüyorum full.
Süpersin ya. Pikliyor abi. Dedi.
Koşuyor soldan ya east'ten.
Çık artık hadi ya. HS'ydi.
Simon orada değil mi adam? Aynen.
İki kişi orada. Yukarıda. Ben gazda kalmalarını bekleyeceğim galiba ya. Nak deniyorlar.
Ben şimdi bunları vuracağım.
Bir tane sola doğru açılıyordu.
Terse koşuyor biri.
Gördüm engebenin arkasında. Buradan sağa doğru koşuyor.
Evet, biri bana doğru koşuyor.
Bir tanesi tam pinimde. Engebenin arkasında heal up yapıyor.
Düştü.
Kendisi öldü o.
Helal.
Bravo.
Pinimde adam var 3 kişi.
O bayağı yedi soldaki.
Ömer biz sollu oynayabiliriz seninle ya.
Sarıya direkt gideceğim arabayla ben. Ya da koşalım, boş ver arabayı.
Okey okey.
Ben ses vermiyorum ya.
Marklıyorum. Bir grup da şurada var.
Solumuz olabilir diye düşünüyorum ben.
Mark 2'de de bir grup var.
Watertown'dan illaki çıkanlar olacak. Bakalım biraz.
Aynen. Bana bakıyor.
Var.
Tam karşımız.
O zaman North'a oynayabiliriz sanki ya.
O ağaç var ya, o ağaç ortada önünüzde onda.
Sağlı oynayalım aynen.
Hı. Ama abi biz basıyoruz onlara doğru.
Bu solumdaki çocuk ne kaldı bana sıkan? Motor.
Aynen. Yukarıdan aldı %100. 3 takım kaldık muhtemelen ya. Öyle görünüyor.
Headshot'tı. Kaskı yok bir tanesinin önünde.
Uzak mı bunlar bak?
Bir 50 metre önünüzde adamın canı yok. Heal yapıyor.
Ha, Ridge'lerin arkasındalar.
Onlar üçtü galiba.
Compound'a doğru da basmayı hiç istemiyorum.
Tam bomba attığım yerdeydi adam.
O
Aynen.
Gösterdi.
solda 200'deki ağacın dibinde bir tane adam. 3 level.
Önünüzden pikliyor pinim. Aynen.
Ben az solluyum.
Üstünden piklerse ben bakıyorum sola.
Yükseliyor musun?
Knock 1. Basıyorum.
Ben de soldan açayım. Helal.
Helal ya.
Son bir sol kaldı.
Son iki bunlar kaldı herhalde soldakiler. Ben görüyorum birini. HS7. Diğeri de şu işaretim 3'teki ağaç. Şimdi sola.
Headshot'lı.
İkisi de yedi bayağı. Koşuyorum ya.
Ben tutuyorum sağdakini. Soldaki vurdu lan.
Sağına.
Finishliyormuşsun oğlum, o kadar çok sıktın ki.
Mito ölmeden bitirsek iyiydi ya.
Niye, ne oluyor ki?
Ölebilirsin lan.
Soluma koşuyor.
Burada önümde büyük ihtimalle.
Let's go.
GG's.
Ölmeyince daha mı çok puan geliyor? Oğlum sabahtan beri mutluymuşum ya. Ölmeyince daha mı çok puan geliyor?
Aynen.
Mesela
Beşinci oldun şu an sen.
Kişisel placement sayılıyor.
Kaçıncı oldum?
Beşinci oldun sen.
Nasıl beşinci oldum?
Kişisel placement.
O ne oğlum öyle? Birinci olsaydım ne oluyordu?
ya şu
Artı 4-5 puan daha fazla alıyorsun.